Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız arkadaşlar. Define yeri inceleme videolarımız devam ediyor arkadaşlar. Şu anda yine bir kayalı bir bölgeye geldik. Bakalım buralarda neler görebiliriz. Birlikte gezelim bakalım arkadaşlar. Hemen önümüzdeki ölü çiçekleri de göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu çiçekler sadece eski kaya mezarlarının olduğu bir bölgede bulunur. Ve buranın manzarası. Bakalım içini gezelim. Neler görebiliriz buralarda. Şu karşıda bir giriş var arkadaşlar. Tahminime göre hemen şu iki tane üst üste gibi bir kaya mezar girişi mi? Normal doğal mı bilemiyorum ama birlikte bakacağız. Ve hemen yanı başımızda daha değişik bir kaya var ve altında da bir küçük kasa gibi bir yer var. Oraya önce bakalım, sonra o kapalı yere gidelim bakalım arkadaşlar. Şurası kapalı bir yer arkadaşlar. Bakın hemen göstereyim. Ama en güzel kayanın altındaki kasayı size göstereyim arkadaşlar. O kadar net, o kadar güzel ki. Bakın şu kayanın hemen alt tarafında insana gülümseyen bir tane kaya kasa var arkadaşlar. Bakın. Çok net, net, çok bariz gözüken bir kasa. Şu kayanın altında. Bakın hemen görüyorsunuz. Bu kaya kasaların rengi biraz daha değişik olur arkadaşlar. Bakın. Etraftaki büyük kayanın rengi grimsi bir renk. Şöyle hemen göstereyim. Ve altındaki giriş kasa mı? Veyahut da burası bir müjdelik mi? Olabilir arkadaşlar. Bakın hemen çok yakında göstermeye çalışıyorum. Artık ne kadar net gözüküyor bilmiyorum.
Bunun etrafına bakalım. Neler var. Hemen şu kayanın içinde arkadaşlar. Şu gördüğünüz kayanın altında. Ama yanında yöresinde başka neler var? Onlara da bir göz atalım bakalım. Üstte bir işaret var mı? Bu kayanın arka tarafı. Hemen arkasında büyük kayanın altında da bir kaya var. Üstünde bir işleme var arkadaşlar. Bakın. Çok net bir işleme. Kayanın üstünde. İki tane çizik gibi. Bakın hemen şöyle göstermeye çalışayım. Ve kasası olan kayamız. Burası arka bölümü, ön tarafı. Çok net gözüküyor arkadaşlar. Önce şuralara bir de bakalım. Gelip oraya bir de bakarız. Bakın arkadaşlar, burası da bir giriş yeri olabilir. Hemen şöyle bir uzaktan göstermeye çalışayım. Burası bir kapak girişi olabilir. Uzaktan çok güzel net gözüküyor. Ve bu kayanın üst bölümleri. Ama asıl olan dikkatimizi çeken kasa kaya şurası. Bakalım buralarda da bir şeyler var mı? Onlara bakıp hemen şu kayanın üstünde bir ters V işareti var. Ve çok güzel bir yer. Buranın manzarasını gösterip biraz önce gösterdiğim yer şurasıydı arkadaşlar. Bu kayaların ortasında çok güzel kapalı olan bir yer. Ben bu taşların üstünde de çok değişik işaretler var.
Ve en önemlisi saklı, gizli bir yerde bu kayanın altındaki kapalı kasamız. Bakın uzaktan da göstermeye çalışayım. Uzaktan biraz daha net, biraz daha güzel gözüküyor. Bakın arkadaşlar şöyle etrafa baktığınızda ilk dikkatinizi çeken yerlerden bir tanesi. Hemen tekrar yanına yanaşalım. Arkadaşlar siz de bakın. Tabi fikirlerinizi, yorumlarınızı yazın. Ve buranın alt tarafında başka bir şeyler var mı? Bunlara bakalım. Ama en güzel kapalı kasamız. Bu yan tarafında bir şeyler var mı? Açık giriş bir yer var mı? Bakalım. Yok arkadaşlar. Gerçekten de süper bir yerde. Zaten hemen şu kayanın ortasında bir kapak gibi bir şey var. Giriş var. Ama yanı başında yüzü aşağıya doğru olan bir kayanın altında da bir giriş var. Küçük bir kasa, net bir kasa ve de çok değişik bir yer. Hemen buradan da çıkmaya çalışalım. Bakın etrafında da çok güzel kış çiçekleri falan var arkadaşlar. Onları da göstermeye çalışayım buraya gelmişken. Böyle arkadaşlar doğayı gezmek, her tarafı incelemek çok güzel. İnsan mutlu oluyor arkadaşlar. Tabii bu güzel yerleri sizlerle paylaştığı zaman insanın mutluluğu ikiye katlanıyor. Elimde geldiği kadar arkadaşlar videoyu kesmeden tek tek yavaş yavaş bu gibi değerli yerleri sizlere göstermek istiyorum. Elimde geldiği kadar doğru, dürüst, güzel videolar yapmak istiyorum. Tabii inşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle uzaktan bakın arkadaşlar. Demin gösterdiğim kasa burada biraz daha net gözüküyor.
Evet, yolumuza devam edelim bakalım. Önümüzde başka neler çıkacak? Kayaların arasında başka bir şeyler var mı? Birlikte gezelim. Hava da kapanmaya başladı arkadaşlar. Yavaş yavaş yağmur çilemeye başlıyor. Bu videomu da burada bitiriyorum arkadaşlar. O değerli yorumlarınızı yazın. Tabi beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Bizim kanalımız biraz daha ilerlesin. Biraz daha sizlere faydalı olalım. İnşallah beğenmişsinizdir. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.